Bismillah'la başlar benim her konum. Anlamak peşindeyim doğru yolun. Yılmadan bu yolda gidebiliyorum. Yolun sonu belli, hedefe doğru yürüyorum. Görüyorum, doğru olanları biliyorum. Bu hayat bir okul, derslerimi alıyorum, soruyorum. Bilmediğime geri dönüyorum. Bana hayat veren Allah, onu seviyorum. Söylemekten çekinmiyorum, benim doğrum budur, bununla gurur duyuyorum. Hiçbir yorum sorun değil, ben hep ilerliyorum. Bu yolun peşindeyim, gururla yürüyorum. Nasıl gizlerim ki bunu, kalbimde her daim hissederken onu. Diyorlar sence bu mu sorun, unutuyorlar ki ölüm değil sonum. İstiyordum hep durulmak, yoruldum diyordum bu hayatın yollarında. Anladım ki değilmiş bu sonuç, atarken kalbim böyle asla yorulmam. İster de davet, ister de kasvet, bu yaptığım şeyin adına dene diyorsan hep. Düşündükçe hükmet, kalbine ürkme, yanlış yollarda kendini üzme. Kalbini dinle, bu sefer olacak. Hayat zor gelse bile bu sefer olacak. Kendini dinle, bu sefer olacak. Her şey zor olsa da bu sefer olacak. Kalbini dinle, bu sefer olacak. Hayat zor gelse bile bu sefer olacak. Kendini dinle, bu sefer olacak. Her şey zor olsa da bu sefer olacak. Bu sefer değişti tepkim bütün bu olanlara. Yolu kaybettiğim zamanlar yoktu bir numaram. Sanardım hayatı oyun oynuyorum falan, ama gerçekler çağırdı beni kul olmaya. Hem de başkasına değil, beni yoktan var etmiş olan sahibime benim. Hiçbir şey koparamaz beni, yolunda feda olsun verdiğim bütün emeğim. Yeter mi hayatta bulunmak, çareler peşinde ilerlerken hayat durmaz. Kur bak, kalbinin kendisiyle kontak. Bu sefer çıkabilir önüne yeni durumlar. Durmam, giderim onurla, değil hedefim bir başkasına yaranılmak. Sorma, nasıl olacak, bak önüne kendin için savaş bu sorununla. Kimse olmaz yanında, sığınacak bir liman arıyorsun yorulunca. Bulmak zor olur kendini kaybolunca, aramak zorundasın bütün ömrün boyunca. Bu hayat sana bana kalmaz, güveni veren paramı sana yarına kalmaz. Zor ona güvenip yaşıyorsan, bir şeyler değişebilir istiyorsan. Kalbini dinle, bu sefer olacak. Hayat zor gelse bile bu sefer olacak. Kendini dinle, bu sefer olacak. Her şey zor olsa da bu sefer olacak. Kalbini dinle, bu sefer olacak. Hayat zor gelse bile bu sefer olacak. Kendini dinle, bu sefer olacak. Her şey zor olsa da bu sefer olacak.